Değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, sonunda beklediğimiz duyuru geldi. Türk Silahlı Kuvvetleri Dış Kaynak Subay Alımı SUTASAK alımının ön kayıt tarihleri, yani kayıt kabul tarihleri ve asil yedek sıralamaları belli oldu değerli arkadaşlar. Bunu buradan sizlere belirtmiş olalım. Şimdi kayıt kabul tarihleri 26-30 Mayıs tarihleridir. 30 Mayıs dahildir değerli arkadaşlar. Onu özellikle belirtmiş olalım. Her kuvvetin kayıt kabul adresleri de yine belirtiliyor. Bunları sizlere açıklayacağım. Sizlerden ricam değerli arkadaşlar, moderatörümüzün babası rahatsızlandı, Ömer'in babası. Onun için bir dua ederseniz sevinirim. Şimdiden de teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, şimdi kayıt kabulle alakalı bir bilgilendirme yapacağız videoda. Yine ilk kayıt hakkında, tamam mı? İlk kayıt bu belirtilen tarihte, yani 30 Mayıs'a kadar kayıt kabul yapmayan adayların yerine değerli arkadaşlar, İkinci yedek adaylardan bir çağrı yapılacak. İkinci çağrı da 18 Haziran 2025 tarihine kadar yapılacak ve bu adayların kayıt işlemleri de yine 30 Haziran'la 4 Temmuz arasında yapılacağı belirtilmiş. Bakın, bu yedek adaylar için önemli bir durum. Tamam, bu özellikle 18 Haziran'da gelmiş. Zaten bu her dönem oluyor. Yani önceki alımda da, geçen seneki alımda da yapılmıştı ve yedekten de çağrı gelmişti değerli arkadaşlar. Bunu belirteyim. Yani yedek adaylar hemen kafalarında süreci bitirmesinler. Mutlaka takipte kalsınlar değerli arkadaşlar. Onu da belirtmiş olalım. Yine kayıt kabulde adaylar telefonla da arandığı için sisteme kayıtlı olan telefonunuza da mutlaka özellikle bu sabit numaralarda aranırsa bunları da açmanızı tavsiye ederim değerli arkadaşlar sizlere. Şimdi değerli arkadaşlar, buradan bakın kuvvetleri, mesela Kara Kuvvetleri Komutanlığı için Kara Harp Okulu Maltepe Yerleşkesi Komutanlığı İzmir'de kayıt kabulü yapılacağı belirtilmiş. Bakın, ön kayıtta istenen belgelerde değerli arkadaşlar, burada gördüğünüz üzeriyle işte nüfus cüzdanı aslı ve fotokopisi, 6 adet biyometrik fotoğraf, ikametgah il mühürü, yine vukuat nüfus kayıt örneği gibi belgeler. Yani aklınız burada kayıt kabul istenen tüm belgeler değerli arkadaşlar, sizlerden yine noter onaylı belgeler dahil olmak üzere hepsi belirtilmiş. Bunu buradan sizlere belirtmiş olalım değerli arkadaşlar.
Yine diğer mesela Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın da kayıt kabulüyle ilgili adresi burada var. Yine ön kayıt için istenen belgeler de burada var. Aynı şekilde değerli arkadaşlar Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nda burada belgeleri mevcut değerli arkadaşlar. Şimdi burada aynı şekilde değerli arkadaşlar taahhütnameleri de notörlerin ilgili taahhütnameleri de buradan indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Sonuç sorgulama kısmı da hemen buraya şuradan gösterelim. TC kimlik numaranızı bu alana şuradan yazalım. Bu alana yazdıktan sonra ve burada yazan, bakın şuraya yazan güvenlik kodunu da buraya yazdıktan sonra şuradan sorgula dediğinizde sonuca ulaşabiliyorsunuz sistem üzerinden değerli arkadaşlar. Onu da belirtmiş olalım. Kazanan adayları tebrik ediyorum. Eğitimde başarılar diliyorum. Bakın yedekte olan adaylar da mutlaka, yani kayıt kabul yapmayan adayların yerine 18 Haziran itibariyle bir çağrı gelebilir. Tamam mı? 18 Haziran'a kadar. Bundan dolayı mutlaka süreci takipte kalalım. Yine herhangi bir gelişme olursa da elimden geldiğince bilgilendirme yapmaya çalışacağım. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Hoşça kalın.